Show TV'nin merakla beklenen Bahar Uyanmaya Hazır Mısın dizisinin yeni bir tanıtımı daha izleyiciyle buluştu.
Acil. Acil ambulans. Entübasyon gerekir değil mi?
Nefes borusu tıkalı birine.
Doğru tabii. Geçmiş bilgiyi unutmuşum ben.
Tanıtımda Bahar karakterinin güçlü ve başarılı kadın tanımına getirdiği eleştiri ön plana çıkarken, ailesi, hayalleri ve hastalığı arasında sıkışan Bahar'ın hikayesi ise merak uyandırdı.
Kızım sen doktorsun, doktor. Senin tıp okurken canın çıktı. Hem çalıştın hem okudun, sonra da gittin ev hanımı oldun.
Ya neden başarılı kadın, güçlü kadın deyince sadece çalışan kadınlara örnek gösteriliyor? Yani evlat yetiştirmek, ailesine bakmak bunlar neden başarıdan sayılmıyor acaba?
Her şeye rağmen hayata tutunmak isteyen Bahar'ın "yaşamak istiyorum" sözleri tanıtıma damga vurdu.
Yaşamak istiyorum. Evet, yaşamak istiyorum.
Dizinin ilk bölümünde ana karakterimiz Bahar'ın ani hastalığıyla ailedeki tüm dinamikler değişecek. Bahar hastalık sürecinde özellikle eşi Timur'un başka bir yüzüyle karşılaşacak. Bu süreçte Evren her anlamda Timur'un rakibi olacak.
Başım. Başım.
Siz şimdi yani oğlumun ona gelinime yani karaciğerini vermek zorunda olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Demet Evgar, Buğra Gülsoy, Mehmet Yılmaz Ak, Ecem Özkaya, Füsun Demirel ve Hatice Aslan gibi başarılı isimlerin bir araya geldiği, her şeye rağmen yeniden başlamanın mümkün olduğunu hatırlatacak olan Bahar Uyanmaya Hazır Mısın dizisi çok yakında Show TV'de.
Sence de bazı şeylerden biraz erken vazgeçmedik mi?
Nerelerde?
Birbirimizden mesela.
Yakında, çok yakında bu evlilik yıkılacak. Hem de hiç ummadığın bir sebeple.